Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina salavat. Gavs Kasrevi Şeyh Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni Hazretleri altıncı Sohbet. Hazret Şeyh Muhammed Diyauddin Hazretleri şöyle sohbet etti. Nefsini yenmiş kişiler kavak ağacına benzer. Onun gibi o da yüksektir. Nakşibendi sadatının tabiatı ve ahlakı dosdoğrudur. Kim onlara gider, sohbet ve cemaatlerinde bulunursa aşağılarda olsa bile ahlak ve kemalatı yükselir. Onun için insan Allah bahsinin yapıldığı cemaatlere devam etmeli ki ondan menfaat görsün. Nakşibendi adabında da şöyle der. Dünya adamlarından, dünyaya gönül bağlayanlardan aslandan kaçar gibi kaçılmalıdır. Dünya ehlinin cemaatlerine gidildiğinde oralarda Allah bahsi olmadığı görülür. Oralarda sadece dünya bahsi, dünya işi, gıybet ve dünya muamelesi bulunur. Bu gibi yerlere devam eden kimsenin hayası gider, ahlakı değişir, maksudu Allah'tan dünyaya döner. İnsan elinden geldiği kadar dünyaya, dünya işlerine gönül vermemeli. Dünya ehlinin toplantılarına, sohbetlerine gönül vermemeli. Çünkü zararı insanın dinine olur, menfaati ise hiç olur. Gavs Kuddise Sirruhu bir seferinde şöyle buyurdu. Bir yerde bir cemaat toplandığı zaman oraya Allah'ın melekleri gelir ve Allah sohbeti oluyor mu diye bakarlar. Şayet oluyorsa melekler de onların arasına oturur, günahlarının affı için Rabbül Alemine niyazda bulunurlar. Yok eğer o cemaatte Allah bahsi değil de dünya bahsi yapılıyorsa o zaman o cemaatten nefret ederek şöyle derler. Sizler Allah'a kul olsaydınız Allah'ın bahsini yapardınız. Siz Allah'ın kulu değilsiniz ve nefret ederek oradan uzaklaşırlar. Allah bahsi kadar menfaatli hiçbir şey yoktur. Allah sohbeti, Allah dostlarının ve sadatların sohbeti insanda Allah aşkı ve Allah muhabbeti meydana getirir. İnsanın içi Allah hasretiyle dolar. Allah bahsi, ehlullah'ın sohbeti insanın gönlünde muhabbeti ilahi doğuracağından dolayı insanın yaptığı namaz, oruç gibi ibadetler Allah Teala'nın razı olacağı istikamete ve kemalata ulaşır. Dünya ehlinin cemaatleri kadar insana zarar veren hiçbir şey yoktur. İnsan oralara devam ederse, sohbetlerine giderse Allah'a muhabbeti kesilir, taat ve ibadeti azalır, kendisinde Allah aşkı kalmaz.
Eski zamanda Müslümanlık çoktu. Allah aşkı, Allah sohbeti çoktu. Daima Allah'ın, ehlullah'ın bahsi yapılırdı. Dünya bahsi çok azdı. Tek tük dünyaya gönül bağlayan vardı. Onlar da güçsüzlerdi. Onlardan korunmak çok kolaydı. Şimdi ise bu zamanda insanlar bozulmuş, Allah bahsi kalkmış, hangi cemaate gidersen dünya bahsi, gıybet, hakaret, zulüm ve iftirayla karşılaşırsın. Tabii ki insanın muhabbeti azalır, Allah sevgisi gider ve Allah bahsi de yapılmaz olur. Zamanımızda insanın yüzü Allah'tan dünyaya dönmüş, dünya işine ve muamelesine dönmüştür. Onun içindir ki insanda büyük zararlar meydana gelmiştir. Kötü ahlak ve haram insanda hakim olmuştur. Eski zamanda şimdiki gibi teyyare ve benzeri vasıtalar olmadığı için kafirler İslam'ın içine böyle girememişlerdi. İslam'ın içinde de daima Allah bahsi, Allah ehlinin sohbeti olurdu. Birbirleriyle görüşür, birbirleriyle düşüp kalkarlardı. Ne zaman ki bu vasıtalar çoğaldı, o vakit Müslümanlarla kafirler iç içe girip birbirine karıştılar. Kafirin kıyafeti, ahlakı, elbisesi İslam'ın içine karıştı. Müslümanın huyuna, ahlakına tesir etti. Hepsini değiştirdi. Bu da ahir zaman için büyük bir alamettir. Yoksa İslam böyle kolay kolay bozulmazdı. Eski zamanın vasıtaları böyle değildi. Peygamberin zamanında, diğer zamanlarda böyle şey yoktu. Bu çok yenidir. Aşağı yukarı yüz senelik bir şey. Seydan'ın zamanında, Gavs'ın zamanında bile yoktu. Fakat şimdi ise bu vasıtalar sebebiyle birbirine karıştılar, birbirinin ahlakını aldılar ve bozuldular. Zaten insan bozulmayana kadar dünyanın sonu olmaz. İşte bu da bir alamettir. Bunlar peygamber ümmeti üzerine büyük bir musibettir. Bütün bu vasıtalar çıktıktan sonra kafirler Müslümanların içine girerek kendi adetlerini, görüşlerini, bozuk fikirlerini yaymaya başladılar. Artık öyle olmuş ki bu zamanın insanı ne namaz kılıyor, ne oruç tutuyor ve ne de Allah'tan haberi vardır. Sadece kalbimize bak diyor, bizim kalbimiz temiz diyor. Esas olan kalp temizliğidir diyor. Halbuki onlara bu telkinatı yapıp kandıran şeytandır. İnsan aynen bir bakır kaba benzer. O bakır kap kalaylanıp temizlenmezse içi zehirli pas tutar, kirlenir ve çürür. Artık ondan yemek yenilemez. Şayet yemek yiyen olursa pastan dolayı zehirlenip ölür.
İşte aynen böyle. İnsan da bakır kap gibidir. Hem zahiri hem de batini ibadetle, namazla, oruçla, Allah'ın taatiyle ve Allah'ın rızasını gözetmekle temizlenir. Başka neyle temizlenebilir? Haşa peygamber kalbim temizdir diyen kadar bilmiyor muydu? Haşa peygamber esas olan kalptir. İnsanın kalbi temiz olursa hiçbir şeye hacet yoktur buyurmuş mu? Hayır. Çünkü iyilikler de zahire göre bilinir. Rabbül Alemin'in emrettiği bu namaz, bu taat ve ibadet bize tecrübe içindir. Eğer insan yüzünü Allah'a döndürmemişse, taat ve ibadet etmiyorsa kalbi neye yarar? Böyle insanın kalbi şeytanın yeridir, şeytanın tasarruf sahasıdır. Ahlakı güzel olan kafirler de vardır. Hiç güzel ahlakları onları kurtarır mı? İnsan öyle kanaate varıyor ki yüzünü Allah'a çevirmeyen, namaz kılmayan, taat ve ibadetini yapmayan, Allah'ın emirlerine itaat etmeyen Rabbül Alemin'in elinden kurtulamaz, halas olamaz. Haşa Rabbül Alemin kandırılmaya gelmez, intikamını insanda bırakmaz. Peygamberler ki Allah'ın peygamberleridir. Allahu Teala onları evveliyatında peygamber olarak halk etmiştir. Günahlardan masum kılmıştır. Bununla beraber Rabbül Alemin onlardan da taat ve ibadet istemiş, taat ve ibadetsiz olmalarına razı olmamıştır. Emirlerine itaat etmemelerini kabul etmemiştir. Zaman zaman emir almadan hareket eden peygamberler olmuşsa da Rabbül Alemin onları cezalandırmıştır. Mesela Yunus peygamber, Rabbül Alemin'in emriyle kavmini imana davet ettiyse de kimse imana gelmedi. O da darılıp kavminden ayrıldı. Deniz kenarına gelip bir gemiyle oradan uzaklaştı. Deniz ortasına gelen gemi orada durup gidemedi. Kaptanı ne yaptıysa gemiye hakim olamadı. Gemide bir kahin vardı. Geminin hareket etmeme sebebini öğrenmek için kura çekti. Kura sonucunda gemimizde efendisine muhalefet eden, emrini dinlemeyen biri var. Buna sebep olan odur dedi. Bunun üzerine gemide dellal çağırıp efendisine muhalefet eden, emir dinlemeyen kim ise meydana çıksın. Yoksa onun yüzünden gemimiz batacak diye bağırdılar. Yunus peygamber kalkıp vallahi efendisinin emrini tutmayan, Rabbinin emrini yerine getirmeyen benim. Vazifeli bulunduğum kavmimin içinden Rabbimin emrini almadan ben ayrıldım. Ben suçluyum. Ben efendimin emrini dinlemedim dedi. Hemen Yunus peygamberi tutup denize attılar. Oradan bir balık çıkıp Yunus peygamberi yuttu. Balığın karnında kaldığı süre içinde devamlı olarak şu zikirle meşgul oldu.
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni bütün noksanlıklardan tenzih ederim. Gerçekten ben zalimlerden oldum. Yapmış olduğu bu zikrin hürmetine Rabbül Alemin onu balığın karnından çıkarıp dünyaya iade etti. İşte böyle Rabbül Alemin peygamberlerinin bile emrine uymamalarından razı olmamışken nasıl olur da emrine muhalefet eden insandan razı olur? İnsandan yaptıklarının hesabını nasıl sormaz? Öyleyse dünyada insan kandırılmamaya bakmalı. Çünkü Rabbül Alemin bu dünyaya insanı imtihan için göndermiştir. Eğer insan bir günah işlediği vakit Allah onu yüzüne vursaydı o zaman imtihan olmazdı. Şu halde insan yüzünü Allah'a çevirmeye, emrine muhalefet yapmamaya ve günah işlememeye mecburdur. Şayet muhalefet edildiğinde Rabbül Alemin tarafından yüzlerine vurulsaydı, o zaman hiç kimse emirlere karşı gelmez, muhalefet etmez, günah işlemezdi. O vakit de dünya imtihan dünyalığından çıkardı. Halbuki Rabbül Alemin insanlara günah işledikleri zaman ömürlerinin sonuna kadar mühlet vereceğim, kıyamet gününde ise hesap soracağım buyuruyor. İşte şimdi insanlar günah işliyor. Rabbül Alemin de mühlet veriyor. Bu sefer insan daha da azıyor. Rabbini unutuyor, Allah korkusu birden içinden çıkıyor. Böylece insan aldatılmış oluyor. Şeytan onu kandırıp Allah yolundan uzaklaştırıyor. Rabbül Alemin insanın zerre-i miskal kadar yaptığından gafil değildir. İnsan ne yaparsa hayır ve günah karşılığını mutlaka görecek. İyilik yapmışsa mükafatını, kötülük yapmışsa cezasını çekecektir. Ehlullah'tan olan zatlar bir günah işleyecekleri zaman kendilerini azaplarla denemişlerdir. Bir seferinde Gavs Kuddise Sirruhu şöyle buyurdu. Bir gün birisinin canı günah işlemek, zina yapmak istemiş. Kalkmış elini ateşe sokup yakmış. Canının acısı ciğerlerine kadar işlemiş. Sonra da nefsine dönüp, ey zalim nefis, şu hafif ateşe bile tahammül edemedin. Sabrın tahammülün yoktur. Peki Allah'ın azabına, cehennem ateşine nasıl tahammül edeceksin? Madem ki bu ateşe tahammül edemeyecek kadar zayıf ve sabırsızsın, tahammül ve takatın yoktur. Ne cüretle günah işlemeye kalkıyorsun? Nasıl Allah'ın emrine muhalefet etmek istiyorsun diye nefsini tezkiye edip te'dip etmiştir. İşte kamil insanlar böyle tekamül etmiş, nefisleri icabı Allah'ın emirlerine muhalefet mevzu bahis olduğu zaman imanlarının tezahürü olarak cehennem ateşinde yanacaklarını tam idrak etmişlerdir. Allah korkusu bu derece içlerini işlemişti.
Allah'ın emirlerine muhalefet etmenin sebebi imanların zayıf olmasıdır. İtikadın zayıf olmasıdır. Hakikatte cennet ve cehenneme tam itikadın olmamasıdır. Allah korkusunun kalplerde hakkıyla yer etmemesidir. Aksi halde kimse günah işleyip emirlere uymamazlık yapamazdı. İnsanda hakiki Allah korkusu hasıl olsa yerinden bile kıpırdamaz. İşte hakiki Allah korkusu Seyda Abdurrahman-ı Tahi Hazretleri misaldir. Seyda, Gavs'ın yanında amel yaptığı sıralarda kendisine bir korku hali, bir havf-i ilahi hasıl olmuştu. Allah korkusu kendisini o kadar kaplamıştı ki ne yaptıysa camide duramadı, idare edemedi. Camiden kalktı, çöle çıktı. Orada da karar kılamadı. Allah korkusundan gidip bir ağaç kavuğuna girdi. Orada ağlamaya, feryat ve figan etmeye başladı. İşte Allah korkusu ehlullah olan zatlarda böyle hakimdi. İmanları böyle tekamül etmişti. Kendilerine bu derece hakim olan Allah korkusundan dolayı ilahi emirlere muhalefet etmezlerdi. Yoksa aslında onlar da bizim gibi insandırlar. Onlar da bizim gibi beşerdirler. Onlarda da şehvet vardır. Onlarda da dünya muhabbeti, dünya aşkı bulunur. Dünya lezzetini onlar da bilir. Çünkü onlar da bizim gibi insandırlar ama imanları müstakim, imanları kamil olduğu için onları günahtan, emre muhalefetten alıkoyup men ediyor. İnsanın imanının müstakim, kamil olması ancak Allah'ın taat ve ibadetiyle, Allah'ın rızasıyla mümkündür. İnsanın taat ve ibadeti, Allah rızasını talebi ne kadar çoksa imanı da o derece kamildir. İnsan her günah işledikçe, emre muhalefet ettikçe imanı zayıflar. Sonunda imanı gider. Bundan dolayıdır ki Rabbül Alemin şöyle buyurmuştur. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. İmanı kamil, Allah'ın hoşnutluğunu gözetmekle, taat ve ibadete devam etmekle elde edilir. İmanın zayıflaması, gitmesi, nauzubillah imansız kalmak günah yüzündendir, günah işlendiğindendir. Allah Teala cümlemizi doğru yoldan, sırat-ı müstakimden ayırmasın. Dünya ahiret saadattan ayırmasın. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.